Yılın Çaylağı'ndan herkese merhabalar. Ben Murat Gündel.
Ben Turan Bakü'düm.
Her zaman olduğu gibi yine N B A'de geçtiğimiz iki haftanın bu sefer.
Evet.
Çünkü geçen hafta video çekemediğimiz için birazcık daha haber aralığımızı genişlettik.
Maalesef.
Ben hemen küçük bir hatırlatmayla gireyim istersen.
Hı hı.
Ee, Porzingis şu anda Amerika'da forma satışlarında bütün N B A'de dördüncü sırada. Ki draft'tan seçilirken ağlayanlar mı dersin, <laughs> yuhalayanlar mı dersin, böyle bir performansla dördüncü sıraya gelmesi çok etkileyici bence Porzingis için.
İnanılmaz büyük yankı da yarattı zaten. Kevin Durant ve Russell Westbrook'u geride bıraktı. Önündeki isimler de Stephen Curry, LeBron James ve Kobe Bryant. E, haftanın oyuncularıyla devam edelim. N B A'de haftanın oyuncuları açıklandı. Doğu Konferansı'nda Washington Wizards'tan John Wall, Batı Konferansı'nda e, Oklahoma City Thunder'dan Kevin Durant haftanın oyuncuları oldular.
Hemen N B A'de koç haberlerine geçelim.
Yoğun bir program.
Evet, biz programımızı geçen hafta yaptıktan sonra, videomuzu çektikten sonra bir gelen bir haberle e, Brooklyn Nets'in sahibi Prokhorov, evet, Prokhorov,
Hemen sonra. Hı hı hı. Prokhorov. <laughs>
e, Koç Ryan Hollins ve e, genel menajer Billy King'i kovduğunu açıkladı.
Hı hı. Aynen öyle. Ee, diğer taraftan <clears throat> N B A bu konuda hayli sallantılı bir hafta geçirdi. Hiç tahmin edilmediği gibi e, Cleveland Cavaliers Koç Blatt'in işine son verdiğini açıkladı. E, çok ciddi dedikodular var tabii.
Evet.
E, farklı hikayeler anlatılıyor ama biz şahsen yılın çaylağı <laughs> ekibi olarak LeBron'un bu işin altında ciddi parmağı olduğunu düşünüyoruz.
Başka türlü olamaz yani.
Evet, gerçekten aynı fikirdeyim. Zaten e, bir süre önce kovulduğunun kesinleştiğini de açıklamıştı Cleveland ekibi. E, hemen kovulmanın ardından e, Tyronn Lue'yla da üç buçuk yıllık sözleşme yaptığını açıkladı Cavs ekibi. E, zaten bildiğiniz gibi Tyronn Lue da asistan koçluğu yapıyordu Blatt'in yanında. Bir diğer konu.
Steve Kerr. Steve Kerr artık sonunda parkelere döndü yani.
Evet. Sonunda. Evet.
Yani geçtiğimiz Indiana Pacers maçında sağ kenarında takımın başındaydı.
<laughs> Hı hı.
Steve Kerr artık sağlıklı herhalde, umarız daha böyle bir süreç geçirmez.
Kesinlikle evet. Evet. Zaten Golden State'de ihtiyaç duyuyordu bayağıdır. Büyük renk kendisi burada olduğu için çok mutluyuz.
Evet.
Ee, bir takas haberimiz var. Ee, iki umutsuz Batı ekibi <laughs> e, şampiyonluk adayları olarak girmişlerdi aslında lige. Fakat değildi.
Bir tanesi bizim için şampiyonluk adayı değildi.
Evet. Evet aslında. Ee, Clippers Josh Smith'i takasladığını açıkladı. Ee, son ana kadar bir takas şansı bulamamışlar fakat e, waive edeceklerdi, evet.
Waive edeceklerdi.
Fakat son anda Houston imdatlarına yetişmiş.
Durun abi durun, biz alırız.
<laughs> Aynen aynen.
Niye?
Aynen. Niye waive ediyorsunuz?
Burada bir tane sazan duruyor.
<laughs> Aynen. Güzel çocuk ya, bu çocuğu kullanmak lazım diye. E, Josh Smith'i takas etti kendi kadrosunu Houston. Arada bir sürü fındık fıstık işte e, küçük draft hakları falan kaynadı gitti. İşte bir miktar para daha e, Clippers tarafından e, Houston'a verildi. Fakat hani elle tutulur bir şey yok. Josh Smith'in artık Houston Rockets oyuncusu olduğunu söyleyebiliriz. E, kesinlikle evet.
Üstünden de bir bok olmaz diyebiliriz.
Yani iyiye gitmeyeceği işlerin orada bir kez daha tescillendi sanki.
Ayrıca N B A'de All-Star ilk beşleri de açıklandı. Doğu'da Kyle Lowry, Dwyane Wade, Carmelo Anthony, LeBron James, Paul George ilk beşe girerken Batı'da ise Stephen Curry, Russell Westbrook, Kevin Durant, Kobe Bryant ve Kawhi Leonard ilk beş seçildiler.
Hı hı.
Bunlar ayrıca e, gelen oylamalar sonucunda da seçildiğini tekrar hatırlatalım.
Aynen öyle. Ee, bunun yanında bir diğer kadro haberi olimpik e, kadrolarla ilgili. Amerikan milli takımının genel olimpik e, kadrosundaki ilk otuz oyuncu açıklandı. E, beklenen dışında bir seçim yok. otuz oyuncunun arasında ligin tüm süperstarları yer alıyor aşağı yukarı.
Kadronun abisi de var, Rudy Gay.
Kadronun abisi aynen veteran, veteran süperstar Rudy Gay de var.
Her zaman, her zaman olduğu gibi.
Ee, yani bir sürpriz yok. Ee, zaman içerisinde olimpik döneme yaklaştıkça kadronun daralacağı ve yaz kampından sonra kadronun nihai şekline bürüneceğini söyleyelim.
Ayrıca bu kadro açıklanmadan bir iki gün önce de Kobe Bryant, biz ikimiz çok istiyorduk Kobe Bryant'ı son bir kez olimpiyatlarda görmeyi ama e, olimpiyat, olimpiyatlarda oynamayacağını açıkladı Kobe Bryant.
Evet, kesinlikle. Hı hı. Hı hı.
Lakers formasıyla emekli olmak istediğini, olimpiyatlarla oynamayı ilgilenmediğini düşündü.
Evet. E, Nowitzki de e, bir diğer haber konumuz. O e, kendisi milli takımdan emekli olduğunu açıkladı. E, uzun senelerdir bildiğiniz üzere hem ligde yoğun performansının ardından yazında e, yoğun milli takım performanslarıyla e, kariyerini sürdüren bir oyuncuydu. Artık bu yaşında da zaten geçtiğimiz yaz zor bir e, Alman milli takımı evet macerası geçirmişti.
Bıraksın zaten. O performanstan sonra bıraksın zaten.
Kesinlikle e, yorulan vücudunu da düşünmüş olacak ki Alman milli takımdan emekli olduğunu açıkladı Dirk Nowitzki.
Gençlerin önünü açmak için.
Evet, evet. Yeni Nowitzki'lere.
<laughs> David Nowitzki.
<laughs>
Buradan hemen sakatlık haberlerine geçelim N B A'de.
Hı hı.
İlk sabah sakatlık haberimiz Chicago Bulls'tan. Chicago Bulls'un uzunu Joakim Noah kol çıkması nedeniyle dört beş ay parkelerden uzak kalacağı açıklandı.
Maalesef. Ee, bir diğer haber de e, Quincy Pondexter'dan. E, diziyle ilgili bir ameliyat olmuştu Quincy Pondexter ve bu ameliyatın e, Quincy Pondexter'ın sezonuna mal olduğunu açıkladı Pelicans ekibi. E, Quincy Pondexter sezonu kapadı.
Ee, istersen haftanın beşlerine geçelim.
Haftanın iki haftanın
İki haftanın beşlerine. Ben başlayayım mı?
başla. Hı hı.
Ee, benim haftanın beşinde Stephen Curry, John Wall, Kevin Durant, Anthony Davis ve Demarcus Cousins var.
E, benim beşimde de Kemba Walker, Stephen Curry, Kevin Durant, Anthony Davis ve e, Demarcus Cousins var. E, bizi her zaman olduğu gibi Yılın Çaylağı isimli Twitter adresimizden de takip edebilirsiniz. Ayrıca YouTube sayfamızda da abone olmayı unutmayın.
Haftaya görüşürüz.
Hoşçakalın.
İnşallah.